Sosyalizm. Hepimizin az çok duyduğu, hakkında bir şeyler bildiği bir kelime, değil mi? Peki ya size desem ki bu kelimenin ilk, orijinal anlamı bugün aklımıza gelen şeylerden bambaşka bir şeydi? Gelin hep beraber bu kelimenin gizli tarihine doğru bir yolculuğa çıkalım.
İşte bütün mesele de aslında tarihçi G D H Cole'un bu sözünde düğümleniyor. Sosyalizm kelimesi zaman içinde o kadar çok farklı anlama bürünmüş ki artık net bir tanım yapmak neredeyse imkansız. İşte bizim de bu bölümde peşine düşeceğimiz gizem tam olarak bu.
Oldukça mantıklı bir soru, değil mi? Eğer bir kavram bu kadar kaygan bir zemindeyse, onu anlamak için ilk adımı nasıl atarsınız?
Cevap aslında çok basit. En başa gidiyoruz. Her şeyin başladığı o ilk ana, kelimenin ilk kez kullanıldığı zamana dönüyoruz. Başlangıç noktamız orası.
Evet, soruşturmamızın ilk adımına geldik. Bu sosyalist kelimesi ilk nerede, ne zaman kayıtlara geçmiş? Tıpkı bir dedektif gibi ilk ipucunun peşine düşüyoruz şimdi. Ve işte bulduk. Karşımızda ilk somut delillerimiz var. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Kelime neredeyse aynı anda birbirinden farklı iki yerde birden ortaya çıkıyor. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Britanya'da Robert Owen'ın takipçileri tarafından ve hemen ardından bin sekiz yüz otuz ikide bu sefer Fransa'da Saint-Simon ekolünün düşünürleri tarafından. İşte bu iki olay gizemimizi çözmek için elimizdeki en önemli anahtarlar.
Tamam, kelimenin ilk nerede çıktığını bulduk. Harika. Ama bu hikayenin sadece başlangıcı. Şimdi asıl önemli soruya geliyoruz. Bu insanlar sosyalist derken akıllarında tam olarak ne vardı? Yani bu kelime ne anlama geliyordu?
İşte işin bütün sırrı da burada yatıyor. Cevap, kelimenin kendisinde, yani kökünde saklı. Sosyalizm kelimesi, o dönemde yükselişte olan ve her şeyi bireyin çıkarına indirgeyen bir felsefeye, yani bireyciliğe karşı bir tepki olarak onun tam zıttı olacak şekilde yaratılmış.
Aradaki farkı şöyle düşünebiliriz. Bir tarafta her şeyin merkezine bireyi ve onun taleplerini koyan bir anlayış var. O dönemin hakim görüşü bu. Diğer tarafta ise hayır, asıl önemli olan birey değil, toplumdur, insan ilişkilerinin sosyal boyutudur diyenler var. İşte sosyalist kelimesi tam da bu ikinci grubun bayrağı gibiydi. Bu ayrımı net bir şekilde ortaya koymak için doğmuştu.
Peki kimdi bu yeni kelimeyi kullananlar? Gelin şimdi bu tarihi gizemdeki, tırnak içinde söylüyorum, baş şüphelilerimizle tanışalım. Yani ilk sosyalistlerle. Karşımızda üç ana grup var. Fransa'dan Saint-Simoncılar ve Fourierciler, bir de Büyük Britanya'dan Owen'cılar. İşte ilk sosyalist düşüncenin temelini bu üç grup atıyor.
Peki bu grupların ortak noktası neydi? Birincisi, hepsi de insanlar arasındaki amansız rekabete karşıydı. İkincisi, bildiğimiz anlamda siyasete ve siyasetçilere hiç güvenmiyorlardı. Onlara göre sosyal meseleleri parlamentolar değil, bizzat üretenler, yani üreticiler yönetmeliydi. Ve hepsinin nihai amacı neydi biliyor musunuz? Herkes için genel bir mutluluk ve refah ortamı yaratmak. Amaçlar benzer olsa da yöntemleri tamamen farklıydı. Bakın, Owen'cılar ve Fourier'ciler işe daha küçük ölçekte, yani tabandan başlamak istiyorlardı. Diyorlardı ki biz yeni, yerel, kooperatif topluluklar kuralım ve bu topluluklar bir ağ gibi yayılarak eski düzeni değiştirsin. Saint-Simoncuların vizyonu ise bambaşkaydı. Onlar çok daha büyük, tepeden inmeci bir yaklaşımdaydı. Tüm ülkeyi, hatta tüm ulusları büyük ölçekli bilimsel planlamayla yeniden organize edelim diyorlardı. Yani birin yerel, diğerin ulusal. Yöntemleri gerçekten de geceyle gündüz gibiydi. Şimdiye kadar her şey tamam gibi değil mi? Ama durun, hikayede öyle bir nokta var ki, bugün sosyalizm hakkında bildiğimiz her şeyi bir anda sorgulatacak cinsten. Bütün bu ilk fikirlere bakıyoruz, planlarını inceliyoruz. Ama bu tabloda çok ama çok önemli bir parça eksik. Bugün sosyalizm deyince aklımıza ilk gelen o kavram, bu düşünürlerin hiçbirinin gündeminde yok. Peki ne mi o eksik parça? Sınıf mücadelesi. Evet, yanlış duymadınız. Sermaye ile emek arasındaki o meşhur çatışma, bu ilk sosyalistlerin gündeminde kesinlikle ama kesinlikle yoktu. İşte bu alıntıda tam olarak bunu söylüyor. Bakın ne kadar net, sosyalizm ilk günlerinde kesinlikle sermaye ve emek arasında bir sınıf savaşı doktrini değildi. Bu gerçekten de her şeyi değiştiren bir bilgi. Peki eğer mücadele patronlarla işçiler arasında değilse kimler arasındaydı? İşte burası çok ilginç. Onlara göre asıl savaş üretenlerle üretmeyenler arasındaydı. Peki üretenler kim? Sadece işçiler değil, bakın. İşçiler, mühendisler, bilim insanları, hatta fabrikaları işleten girişimciler ve işverenler. Hepsi bu kamptaydı. Karşılarındaki düşmansa hiçbir şey üretmeden sırf ayrıcalıklarıyla yaşayan aylak sınıflardı. Yani soylular ve aristokratlar. E, o zaman eğer sosyalizm sınıf mücadelesini içermiyorsa bu fikri anlatan başka bir kelimeye ihtiyaç vardı, değil mi? İşte o kelime de komünizmdi. bin sekiz yüz kırklara gelindiğinde ortaya çıkan bu yeni terim, sosyalizmden çok daha sert, çok daha militan bir tona sahipti. Ve evet, onun tam merkezinde devrimci bir sınıf mücadelesi fikri yatıyordu. Bu ayrımın en net kanıtı da belki de budur. Marx ve Engels o meşhur manifestolarını yazdıklarında neden adını Sosyalist Manifesto koymadılar? Çünkü kendilerini o ilk, daha barışçıl, daha işbirliğine dayalı sosyalistlerden bilinçli olarak ayırmak istiyorlardı. Onların vizyonu uzlaşma değil, mücadeleydi. İşte bu yüzden de komünist kelimesini özellikle seçtiler.
Ve bütün bunlar bizi en temel soruya getiriyor. Bir kelimenin anlamı zaman içinde bu kadar köklü bir şekilde değişebiliyorsa, bugün herhangi bir konu hakkında tartışırken aslında ne hakkında konuştuğumuzdan ne kadar emin olabiliriz? Kelimelerin bu evrimini anlamak, belki de sadece geçmişi değil, bugünkü en ateşli tartışmaları anlamanın da en önemli anahtarıdır.